Değerli basın mensupları, hepinize merhabalar. Yine ısrarla söyleyeceğimiz iki şey var. Bir, ülkemizi ve Orta Doğu'yu kuşatma altına almış olan kirli savaşın bir an önce bitmesi için hem uluslararası dayanışmaya ve aynı zamanda da ülkemizde savaş karşıtı barışı söyleyen sözlere devam etmemiz, barışı yüksek sesle ifade edip çağrı yapmamız gerekiyor. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, hükümeti, siyasal partileri, sivil toplum örgütlerini, bu ülkenin bütün dinamiklerini göreve çağırıyorum tekrar. Yine aynı şekilde basın özgürlüğünü engelleyen, fikir özgürlüğünü engelleyen, düşüncesinden, fikrinden dolayı tutuklu bulunan Can Dündar ve Erdem Gül üzerinden tüm basın emekçilerinin bir an önce tutukluklarının giderilmesi için çağrıda bulunuyoruz yetkililere. Değerli basın emekçileri, yine bugün ülkemizin ne yazık ki önemli bir probleminden bahsetmek istiyorum. YÖK, Yüksek Öğretim Kurumu, 12 Eylül yasasından kalan, üniversitelerin özerk olmasını engelleyen, üniversitelerin bağımsız olmasını engelleyen, üniversitelere hegemonya kuran, onların eğitimden tutun da kadrolaşmasına kadar, denetiminden tutun da eğitim biçimine kadar bütününü yönlendiren YÖK garabeti bir kez daha karşımıza çıkmış durumda. Buradan YÖK'ün kaldırılması için gereken her şeyin yapılması gerektiğini ve bu konuda çaba sarf ettiğimizi sizlerle paylaşmak isterim. Değerli basın emekçileri, üniversite tercihlerinde başarı sırası barajı uygulaması denen bir kavrama geçildi. Ne zaman? 2015 yılında. Ne demek bu? Tıp fakülteleri, eczacılık fakülteleri, mühendislik fakülteleri gibi fakültelerde öncelikle 2015 yılında bir puan barajı getirildi. Dendi ki tıp fakültelerini tercih edecek öğrencilerin sınavda ilk 40 bine girme zorunluluğu var dedi. Yani ilk 40 bine girmeyen öğrenci tıp fakültelerine tercih yapamıyor. Tıp fakültesini tercih edemiyor dendi. Daha sonra bunlara aynı zamanda hukuk fakültelerini de ilave etti. Matematik ve fen alanında eğitim gören diğer kurumlardan eğitim alan diğer öğrencilere de ilave etti. Örneğin Türkçe matematik puanı olan bir öğrenci hukuk fakültesine girebilmek için ilk 150 bin içerisinde olması lazım. Kendi branşında. 2016 yılında bunlara ilaveten mimarlık ve mühendislik fakültelerini de içerisine aldı. İnşaat mühendisi, makina mühendisi gibi mühendislik alanları da bu grubun içerisine aldı. Matematik fen veya Türkçe matematik birimlerinden puana göre bunlara bir sınıflama getirdi. Yaptığı iş aynen şöyle. Mühendislik fakülteleri tercih eden matematik fen puanı 4, matematik fen 4 puan türünde ilk 240 bin kişinin içine girenler mimarlık fakültelerini tercih edebileceklerini söylediler. İlk 220 bin içinde olanlar bu fakültelere tercih yapabiliyorlar. Daha açık bir örnekle sunmak isterim. 231. sırada olan bir öğrencinin başarı sırası 220 binden daha düşük olduğu için mimarlık fakültesine giremiyor ama 240 binlik olan diğer mühendislik alanlarına kayıt yaptırabiliyor. Eğer 240 binin üzerinde, yani 241 bin, 242 bin, 250 bininci bir öğrenci ise ne yazık ki bu mimarlık ve mühendislik fakültelerine, mühendislik fakültelerine müracaat edemiyor. Fakat aynı YÖK şöyle bir şey getirdi. Bu mimarlık ve mühendislik fakültelerinin içine ziraat mühendislerini, su ürünleri mühendislerini maalesef almadı. Ziraat mühendisleri, su ürünleri mühendisleri ve orman mühendislerini. Yani kaç puan alırsanız alın, yüzde kaçlık grupta olursanız olun, ziraat mühendisliğine girebilirsiniz, müracaat edebilirsiniz, su ürünlerine müracaat edebilirsiniz, orman fakültesine müracaat edebilirsiniz dedi. Ne yazık ki hala binlerce su ürünleri, ziraat mühendisi ve orman fakültesi mezununun işsiz olduğunu gördüğümüz bu ortamda diğer mimar ve mühendisliklere kriter getiren YÖK bu alanlardaki meslektaşlarımızı rencide eden, inciten, itibarsızlaştıran bir kararın altına imza koymuştur.
Bu kararın hiçbir bilimsel karşılığının olmadığını biz biliyoruz. Bugün 200 bin civarında ziraat mühendisi, orman mühendisi, su ürünleri mühendisinin olduğu ülkemizde ciddi bir işsizlikle karşı karşıya olmamıza rağmen bir taraftan fakülte açmaya devam ediyor, bir taraftan da herhangi bir kriter getirmeyerek bu fakültelere her öğrencinin müracaat etmesi için olanak sağlıyor. Buradan YÖK'e şu soruları sormak istiyorum. 1. Diğer mühendislik alanlarıyla ziraat mühendisliği, su ürünleri ve orman mühendisliği arasında yaptığınız bu ayrımcılığın bilimsel verileri, bilimsel açıklamaları nelerdir? Hangi bilimsel verilere göre böyle bir ayrışmayı yaptınız? Peki bu ziraat mühendisi, orman mühendisi ve su ürünleri mühendisi arkadaşlar için herhangi bir düzenleme düşünüyor musunuz? Yine diğer bir soru. Bugün hala 39 tane ziraat mühendisliği fakültesi var. 39. Birkaç tanesini özellikle isim olarak sizle paylaşmak isterim. Kilis, Bandırma, Adıyaman, Fethiye, Konya ve Konya'da da Gıda ve Tarım Üniversitesi diye bir de üniversite kuruldu ve çalışması sürüyor. Bu kadar çok mühendis varken ve işsizlik varken ve çalışma alanı yok iken tarımda geldiğimiz noktada tamamen artık yavaş yavaş dışarıya bağımlı. Günlerdir paylaşıyoruz. Sütte, ette, yemde, tarımsal ham maddede tamamen ithalata ve dışarıya bağlı olduğumuzu da öngörerek ve bakanlığın da tarımdaki kalkınma modelini ve gelişme modelini, tüketiciyi koruma modelini de ithalattan yana kullandığını da varsayarak hala Ziraat Fakültesi açmayı düşünüyor musunuz? Açıyorsanız gerekçeleriniz nelerdir? Bu kadar üniversite mezununu hangi amaçla mezun ediyorsunuz? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
YÖK'ü, yetkilileri bir kez daha sizler aracılığıyla uyarıyoruz. Bu yaptığınız bilimsel ve mesleki açıdan bir ayrıştırmadır. Bir itibarsızlaştırmadır, bir yok saymadır. Bu kararınızı geri almanızı, bu kriterlerin içerisine su ürünleri, ziraat mühendisleri ve orman mühendislerinizi de dahil etmeniz gerekmektedir. Ne yazık ki siyasal iktidarın uyguladığı yanlış eğitim öğretim programının bir ayağı olan YÖK bir kez daha kara harflerle tarihe geçmiştir. Buradan YÖK yöneticilerini kınıyorum. Hükümetin bu işe el atması gerektiğini ifade ediyorum. Dileğim şudur ki YÖK'ün olmadığı bağımsız, üretken, bilim ve fikrin öne çıktığı, kendi kararlarını veren ve kendi yönetimini ve kendi eğitim programını hayata geçiren bağımsız bir üniversiteler yaşama geçsin, YÖK kaldırılsın. Hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.